Göstereyim mi? Bir dört bin doksan göstereyim mi size böyle etli etli? Göster. Klaf! Klaf'ı bir uyarı atış yapayım da. Çok kalın ama ha. Abi böyle deyip ondan sonra hadi herkes kırmızı yapıyoruz demen yok mu? Yok kardeşim. Bizden olan mavi yapar zaten. <laughs> Deyip öyle bağlıyor. Manipüle ediyordum. Bizden olan mavi yapar bak. Erkek rengi. Hayırdır amına koyayım. Klaf! dört bin doksan! Ne nasıl indireyim amına koyayım? İndir işte. Hatta mavi yapan D C gelsene bir. Dur kulaklığımı aç. He. Alo.
Abi kılıfa indirtmek istediğine emin misin?
Ne yapıyorsun abi?
Ya oğlum düşürürse düşürsün. Döverim ama. <laughs>
Abi bak yayında ben bu arada kimseye hiçbir yere yazmayın dedim. Özellikle onu öncelikle söyleyeyim. Ee, ayrıyeten bak bir dene, çok zevkli oluyor. Herkes mavi yap bak.
Ne o?
Chat'teki herkes mavi olunca aşırı eğlenceli abi. Harbi güzel gözüküyor.
<laughs> Ya senin canını yerim.
Vallahi güzel oluyor.
Bir anda dört sene önce aklıma geldi.
<laughs>
Tutma abi. Bekle.
O kadar büyük mü ya milletin dediği kadar harbi?
Standart ya.
<laughs> Standart.
Standart. Arkadaşlar bunu takamıyorum ben. Benim bilgisayarım uyumlu değil. Ama e, bak kutu böyle. Bir tane daha yakında göstereceğim. <laughs> Şimdi bakabilirsiniz.
<laughs>
Onu da ilk defa görmüş gibi yapın, tamam mı? Yani böyle ooo falan yaparsın. Bak şimdi. Dur, kameranın ortası neresi ya? Heh. Mevzu bu. Bu Supremix. Supremix'in, tamam mı? Şimdi bunun kapağını böyle yapmışlar. Bak açıyorum böyle. Hop. Böyle bir Supreme karşılıyor seni. Daha sonrasında kaldırıyorsun. Burada bir adet mousepad vermişler. Ya abi ben kamerayı ortalayamıyorum. Ha şöyle yapayım. Bu mousepad'i kılaf alacağım ben dedi. Alsın. Sonra içinde şöyle bir kart var. Şimdi dışarıdan görüntüsü baktığınız zaman bizim standart üç bin doksanlarla aynı. Ama şöyle bir şey dikkatinizi çekiyor. Enteresan bir altlık yapmışlar bu sefer. Daha da sağlam. Diyorsun ki niye? Hani bunun niye altlığını yapıyorlar bu kadar? Şimdi anlayacaksınız onu. Hazır mısınız?
Dur bakayım, kamerayı da indiremiyorum ki. O yüzden öyle dedim. Baba grafik kartı bu ya. Bak şimdi. Kalınlığa bak. Bak bak.
Oo.
Ya gerçekte görmeniz lazım. Kamerada anlaşılmıyor onun ne kadar kalın olduğu. Lan dur.
Bir ağır mı?
Ağır ne kelime oğlum. Diyorum sana altlık yapmışlar koruma. Kim dur? Ben bunu düşürecek gibiyim ya.
Abi harbi dikkat et ona bak.
Bak baba. Supreme. Bak anla. Görüyor musun?
Oo.
Ya üç bin doksan şu kadar falan. Şu, pa- şu pay yok diye hatırlıyorum. Şöyle falan olması lazım. Bunda ekstra bu kadarlık kalınlık var. Da önü. Bu Supreme M S I'inki. M S I yolladı bunu. Abi fazla var mı? Al kardeşim al ya. Al lan. Abi seni kazıklamışlar. Bana ya, şey gelmiş değil mi? Kalınlığı yollamışlar. Evet dört bin doksanı ben de ilk defa açtım.
Aslında dört yüz doksanmış bu böyle. iki bin yedide çıkmış.
<laughs>
<chuckles>
Yani ben de şimdi geldi bu. Dedim ki baba olmaz. M S I dedim olmaz. Ben dedim bu kartla nasıl simülasyon oynayacağım dedim ya. Ben dedim full'e aldığım zaman ayarları simülasyon, internet kafe simulator, range simulator, car simulator. Dedim bana daha yükseğini getirin. Kaldırmıyor bunlar dedim. Sikine bile takmadı.
Bu arada range için lazım bak hani. Range için harbi lazım böyle bir şey abi.
Evet range için lazım harbiden. Range kaldırıyor mu abi? Yani böyle beni genelde bu tarz şeyleri gösterdiğim zaman şey oluyor millet böyle. dört bin doksan yollamışlar da amına koyayım sanki çok oyun oynayarak. Sana ne amcık? Yolluyorlar. Sana gelse sen hayır mı diyeceksin? Sikiri. Evet yorumum bu kadardı. Çok güzel abi, güle güle. Eyvallah efendim.
Ekipçe range'de senin acele ettiğine karar verdik.
<laughs>
Evet.
Hayatta gördüğüm en şerefsiz ekip ya, yemin ediyorum ya. E nasıl?
Harbi diyorum bu arada ya. Neden acele ediyoruz biz range'de?
Ne bileyim oğlum. Siz, size diyorsunuz. Gelmiyor size öyle oyunlar.
Biz mi ediyoruz?
Evet.
O ne zaman ettik abi? Ne zaman ben sana final verek dedim.
Herke, herkes zorunluluktan oynuyor gibi amına koyayım. Sik, siktirin gidin oynamayın o zaman.
Zorunluluktan.
<laughs>
<laughs> Nasıl abi? Daha geçen gün eğlene eğlene evimizi yaptık.
Bu arada evet son bölüm son bölüm tatlıydı.
Balkonlarımızı tasarladık.
Bak bu bölüm değil mi o? Şu benim yayında açtığım bu.
En son oynadığımız işte yanlamaya çalıştık.